İlk ayda ilk taksitimi yatırdım, ilk kurada hak sahibi oldum. Ben Kerime Uygun, memleketim Niğde, İstanbul'da yaşıyorum. Sinpaş'a arkadaşımla geldik. Ee, o bana bahsetti. Geldim, yani o kadar cazip geldi ki anlattıkları. Yani böyle bir imkanı başka bir yerde bulma şansım kesinlikle yoktu. Arkadaşlarımız çok sıcakkanlılar, çok ilgilendiler. Gerçekten bir aile gibi. Sözleşmemizi yaptık. En düşük e, ödeme imkanlarla bana uygun şekilde. İlk ayda ilk taksitimi yatırdım, ilk kurada hak sahibi oldum. Yani şu anda artık ev sahibiyim. Yani çok mutluyum, bunu anlatamam. Yani ben geldim, ben memnunum, ben artık aileyim burada. Sinpaş'la çalışmayı artık hayatımda, bundan sonra evimi ödeyeyim, ondan sonra araba. Yani çocuklarımın geleceği için artık yani buradan elimi çekmeyi düşünmüyorum. Biraz borcumu hafiflettikten sonra az bir zamanım kalsın, tekrar yine gireceğim. Arabaya gireceğim inşallah oğluma. Onun da bir hayali var. Çevremdeki insanlara tavsiye ediyorum. Çünkü ben bu Sinpaş'ın içindeyim. Yani benim yaşadığım duyguları, hissettiğim duyguları insanlar bir bilse, hani bunu gerçekten hiç düşünmeden gelirler. Çünkü imkanları o kadar güzel, ödeme imkanları çok çok güzel. Yani herkesin gelmesini istiyorum.